Merhaba gençler. Umarım hepiniz sağlıkla benim videolarımı takip edebiliyorsunuz ve uygulamalarımızı keyifle yapabiliyorsunuzdur. Şimdi birinci sınıflar için söylüyorum. Gelen maillerden toparladığım bir liste var eksik olduğunuz konularla ilgili. Bu videoda anlatmak istediğim konu ise bir kapı 1/50 detayda nasıl çizilir? Yani 1/50 uygulama projemizi çizerken bir kapıyı nasıl çizmeliyiz? Ezbere çiziyoruz hocam, tam olarak anlayamadık diyen 4-5 mail aldım bu konuyla ilgili. Şimdi onu yapacağız. Öncelikle ben bir iki boyuta geçeyim. Evet. Evet, şimdi neden öncelikle 1/50 ölçekte nasıl çizilir diye soruyoruz. Çünkü 1/20'de, 1/10'da, 1/5'te, 1/2'de hepsinde belirttiğimiz detaylar farklılaşır. Yani belli ölçeklerde daha az detay veririz. Eğer mesela 1/2 detayda çok daha fazla detaya gireriz. Mesela 1/50 ölçekte kapıyı tanımladığımızda hangi bölümlerden oluşur? Önce bir onu konuşalım. Kapı dediğimizde kapı, kasa, kanat ve pervaz bölümünden oluşuyor. 1/20, 10 ve 2 detaylara geçtiğimizde ise kapıyla ilgili kapı kolunu, kapının aynasını, daha sonra menteşelerini de çizmemiz gerekir. Fakat 1/50 detayda bunlar çizsek bile görünmeyeceği için çıktı aldığımızda o yüzden daha yalın bir şekilde çizeriz. Yani benim 1/50'de çizeceğim şeyler nelerdir? Onları yazalım. Bir kapı ile ilgili kasa, kanat ve pervaz kısmı. Şimdi gelin bunları bir projede nasıl çiziyoruz onu konuşalım. Ben burada 300 santimlik bir duvar çizeceğim. Burada ben layer'lara çok takılmayacağım ama lütfen siz özenle layer'larınızı ayrı ayrı açarak çalışın. 100 santimlik bir kapı çizelim.
Bir de kapı numaralandırmalarımızda ölçülerine baktığımızda ya bu boşluk bıraktığım ölçü üzerinden konuşuruz. Yani ben burada 100 santimlik bir boşluk bırakmışsam bu yüzlük bir kapıdır. Yani kasa geldikten sonra içeride kalan boşluğu konuşmuyoruz. Her zaman kabada, duvarda bıraktığımız boşluğu konuşacağız. Yani 100 santimlik bir boşluk bırakıyorsam o kapı yüzlük kapıdır. 90 santimlik bir boşluk bırakıyorsam 90'lık kapıdır. Şimdi yüzlük bir kapı üzerinden gideceğiz. İki tarafında iç mekan olduğunu varsayalım. İç mekan diyorum. Burası. Bunları ben biraz daha aşağıya almak istiyorum. Daha rahat çalışayım. Burası da iç mekan. Burası da iç mekan. O yüzden ne yapacağım burada? 3'er santimlik alçı sıvalarımı göstereceğim. Peki burada şu noktaya gelmişken ona da değinelim. 3 santimlik bir sıva gösteriyorum. Fakat buradaki katmanlar nelerdir? Bir gaz betondan bir duvar ördüğümüzü düşünelim. Bir alçı sıva yaparız. Alçı sıvanın üzerine bir saten sıva, saten sıvanın üzerine de boyamızı yaparız. Yani aslında burada bir 3 katman vardır. Tabii ki saten sıvanın ve boyanın katmanı çok ince olduğu için onları göstermiyoruz. Ama burada gösterdiğiniz katman aslında odur. 3 santim olarak gösteriyorum. Bunların rengini değiştirmek istiyorum. MA komutuyla hatırlarsanız geçiyorduk. Şimdi ne yapacağız? Bir kasa çizeceğiz. Kasanın amacı burada neydi? Şu iç kısımdan dönecek ve bu sıvaların olduğu yere kadar gelecek. Yani şu kısmı görmeyeceğiz. Bunu kapatıyor. Peki ben kaç santimlik çiziyorum? Burada geliyorum. 5 santimlik çiziyorum. Şimdi 20 santim duvarım. 3'er santimde sıvalarım olduğuna göre 26 santim geleceğim. 3 santim tekrar 5 santim özür dilerim geldim ve yukarıya doğru çıktım. Şimdi neden 5 santim aldım? Seçtiğimiz kapının malzemesine göre bu kalınlıklar değişecektir. Yani net her zaman 5 santim çizilir diye bir kural yok. Çizdiğimiz kapı malzemesi neyse, alüminyumsa farklı. Eğer saç kasa, laminat kanatsa farklı. Her şeye göre, her malzemeye göre değişiyor. Ben şimdi burada normalde işte kullandığımız bir laminat kapının işte kasa, kanat, pervazı şeklinde çizeceğim.
Okulda da anlattığım gibi hatırlarsanız eğer okuldaki kasalarımız saç kasaydı. Saç kasa olduğu için saç kasa her zaman pervazla birlikte dönüyor. Yani tek malzeme olarak döndüğü için o tek parça çiziliyor. Fakat ben burada geçme şeklinde çizeceğim için pervazı ve kasayı ayrı ayrı çiziyorum. Şu an çizdiğim şey 5 santimlik bir kasa. Bunu da rengini değiştiriyorum. Bunu karşı tarafa kopyalayabilirim. Yeter. Şimdi devam ediyorum. Burada sıva ile kasanın birleştiği yerde pervaz kullanacağız. Bu pervazda da genişlik olarak baktığınızda, yani piyasadaki kapıları incelerseniz çok fazla farklı modellerde kasalar, kanatlar, pervazlar göreceksiniz. Ben şimdi burada 10 santimlik bir pervaz kullanacağım. Buradaki amacımız da burada sıva geliyor, buradan da kasa geliyor. Bu ikisi burada çizimde gördüğümüz kadar net bir şekilde birleşmiyor uygulamada tabii ki. Bu pervazın bir görevi de buradaki boşluğu kapatmak ve daha estetik bir görüntü oluşturmak. Şuradan geliyorum. 3 santim, 10 santim ilerliyorum. 3 santim aşağıya, 10 santim sağa. Evet. Bunu da rengini değiştireceğim. Daha net algılayabilelim diye. Peki bu ne taraflarda var? Bu dört tarafta da var. Şundan tutuyorum. Buraya getiriyorum. Daha sonra bu noktadan bu noktaya, bu noktadan da bu noktaya getiriyorum. Evet, şimdi kapımız ne tarafa açılacak? Buradan açalım. Şimdi öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Buradan ölçelim. İçeride kalan boşluğumuz ne kadar kaldı? 90 kaldı değil mi? O zaman ne yapacağım? 90 santimlik bir kanat yapacağım. Bunun kalınlığını da 5 santim yaparsam eğer. Bu da yine değişecektir. Yani 3 santim, 5 santim, 6 santim gibi gene kullandığımız malzemeye göre değişecek. Bunu da rengini değiştirmek istiyorum. Sonra bunları bloklayacağız. Onu da anlatacağım. Şimdi circle ile Bu noktayı, pardon, yanlış yerden tuttum. Şöyle. Buradan trimleyebilirim artık. Evet. Bu da bizim kapımızın süpürdüğü alan. Bunu da istersek nokta nokta ya da çizgi çizgi de yapabiliriz. Load'la bir nokta çizgi çizgi ekleyeyim ben burada. Okay diyorum. Şuradan onu seçelim. Daha önce hatırlarsanız ne demiştim? Eğer buradaki çizgi çizginin ya da nokta noktanın sıklığını beğenmezsek sağ tık Properties yapıp buradan Line Type skalasından mesela 0.5 yapayım. Böyle. Bunun da rengini değiştireceğim yine. Şöyle bir gri yapmak istiyorum. Evet, kapının çizimi bu şekilde. Yani bu kasa, bu kanat, bunlar da pervazlar. Şimdi bunu blok yapacağız. Neden blok yapıyoruz? Çünkü projeniz büyüdükçe ya da daha büyük metrajlı projeler çizdikçe belli değişiklikler yapmak istediğinizde eğer blok olarak çalışırsanız sadece o bloğun içine girip istediğiniz değişikliği yaparsanız tüm proje üzerindeki bütün kapılarda mesela değişiklikler yapılmış olacak. Şimdi blok yapmayı öğrenelim. Daha sonra diğer detaylara da gireriz başka videolarda. Blok yapacağım. Buraya ben yüzlük kapı olduğu için 100 kapı yazıyorum. OK dedim. Select Object seçiyorum. Yani o bloğun içine girmesini istediği tüm çizimi seçeceğim. Sıvaları seçmiyoruz yalnız. Böylelikle diğer kapılarınızı da çizerken buradan direkt alıp kopyalayabilirsiniz. Evet, sağ tık diyorum. OK diyorum. Bakın tıkladığımda bu bir blok haline geldi. Buraya komutumuzu da yazalım. Bu komutu kullanıyorsunuz. Kapıyla ilgili bir diğer soru da kapı numaralandırmalarını nasıl yapıyoruz? Buydu. Şimdi ona geçelim. Aslında kapı anahtarları da diyoruz biz buna. Bunu kopyalayalım yan tarafa.
Evet, şimdi kapının ölçüsüyle ilgili konuşalım. Genişliğini 100 santim demiştik. Yüksekliğini ise konutlarda genel olarak 210, yani 210 santim alıyoruz. Daha büyük metrajlı projelerde konusuna göre değişebilir. Bu bir hastane olursa, alışveriş merkezi olursa, gençlik merkezi olursa hepsinde farklı farklı şeyler kullanıyoruz. Mesela hastanelerde daha da geniş kapılar kullanıyoruz. Yani bir sedyenin geçebileceği genişlikte bir kapı koyuyoruz mesela. Yüksekliklerini de onlarda tabii 2.20'ye çıkartıyoruz. Şimdi biz bir konut çalıştığımız için sizinle yani 100 santime yüksekliği 210 olan bir kapı çalışabiliriz. Peki burada ben kapımın içine anahtarı nasıl yaparım? Şunu değiştireceğim. Circle'da bir daire çizeceğim. Buraya getirdim. Daha sonra bu yazıları almak istiyorum. Bunu biraz küçülteceğim. 100 santim. Rotate diyorum. 100 santime 2. Genişliğini üst tarafa, yüksekliğini alt tarafa yazıyoruz. Yani bu kapı 100'e 210'luk bir kapıymış. Peki burada bu çizdiğim dairenin içine ne yazacağım? Buna nasıl karar vereceğim? Şimdi kendi projenizde kullandığınız kapı ölçülerini bir gözden geçirin. Mesela kaçlık kapılar kullanıyoruz biz? Bunları konuşalım. Pardon. Islak hacimlerde 80'e 210'luk kapı kullanıyoruz, değil mi? Odalarda kaçlık kullanıyorduk? 90'lık kapı kullanıyoruz. Giriş kapısı ve balkon çıkış kapılarında da yüzlük kapı kullanıyorduk, değil mi? Yüzlük kapı kullanıyoruz. Peki o zaman bunun sıralamasını nasıl yapacağım? Yani benim kendi projemde 80, 90 ve 100'lük kapılarım var. Yani şöyle de olabilir, işte 150'lik, 200'lük gibi kapılarım da olabilir. O zaman böyle projenizin yan tarafına bir liste yapın. Kaçlık kapılar kullanıyorsunuz? Daha sonra numaralandırmaya başlayın. Yani 80'lik kapımın aslında ben buna K1 demek istiyorum. Buna K2, Buna da K3 şeklinde. Şimdi buraya K3 yazacağım. Çünkü benim bu kapı. Bunu düz de kullanabilirsiniz. Yatay da yazabilirsiniz. Biraz daha küçültelim. Dairenin içine girsin. Evet. Bunu da getireceğim. Tam olarak lütfen böyle başlarda olduğunuz için tam akslarına yerleştirin, olur mu? Şu şekilde. Evet, tüm kapılarınız için bunu yapacaksınız. Yani kodlayacaksınız bir taraftan da. Şimdi siz sadece K1, K2, K3 şeklinde yazın. Fakat mesela ben kendi projelerimde burada malzeme detayına da giriyorum. Eğer bu bir laminant kapı ise LK3 şeklinde yazıyorum. Eğer bu bir ahşap kapı ise AK3 şeklinde yazıyorum. Alüminyum kapı ise AL işte K3 şeklinde yazıyorum. Biraz daha detaya giriyorum. Fakat sizden beklentim sadece K1, K2, K3, K4, K5 artık kaç tane kapınız varsa onunla ilgili detaylandırmanız ve tabii ki layer'lara çok dikkat etmeniz. Ben burada siz algılayabilin diye farklı renklerde çizdim. Siz bunu tek renkte çizip blok yapıp kopyalayarak da kullanabilirsiniz. Kapı ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Tabii bir başka videoda da dış kapıda nasıl çizeriz bir de onu konuşuruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.